Gelirler bile istihdama ciddi, ciddi katkı sağlayabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla içeride yaşayan gençler için orayı terk etmemesi için farklı iş kapıları açabiliyor ya da yatırımcılar için farklı alanlar. Ama bu yeni oluşum ve büyümeyle birlikte tabii ki su, doğalgaz, elektrik, e, atık su, e, bunlarla ilgili yürütülen çalışmalarda herhalde en önemli mihenk taşlarını oluşturuyor diye düşünüyorum. Neler istemez ki bir iş yeri?
E tabii ki. Şimdi bizim organize sanayi bölgemiz biraz önce söyledim yetmişli yıllarda başlamış, tüzel kişilikleri iki binde. Ama ben e, bizim arkadaşlarımızla göreve geldiğimiz zaman iki bin on yılıydı. iki bin on yılında tüzel kişiliğimiz olmayan bir organizeydik. Sayın Cumhurbaşkanımıza Başbakanken Sayın Ender Yorgancılar'ın verdiği bir dosya ile bir adım atıldı. Bu adımla beraber Islah Organize Sanayi Bölgesi olarak kuruldu.
Hı.
Islah Organize Sanayi Bölgesi mevcut bir organize var ama davalarla tüzel kişilik iptal edilmiş. Hızlı bir şekilde yeniden organize haline geldik. Özel bir yasayla ki bu yasadan pek çok organize sanayi bölgesi Trakya'da, Sakarya'da elliye yakın organize sanayi, organize olamamış organize sanayi bölgeleri de dahil oldu. Tabii bu arada altyapı ve atık su e, yatırımları yapılmıştı. Pek çok elektrik ve doğalgaz yatırımı yapılmıştı. Bunlar yapıldığı için hızlı bir şekilde planlarımızı yaparak devam ettik. Şimdi tabii istihdama gelince iş gücü piyasalarının kalifiye elemana ihtiyacı var.
En büyük sıkıntı.
Bölgemizde üç tane meslek lisesi vardı. Bunlardan bir tanesi Mopak Endüstri Meslek Lisesi, Kız Meslek Lisesi ve Seramik Meslek Lisesi olmak üzere üç meslek lisesi. Biz bir dönem Mopak Meslek Lisesi'ni Milli Eğitim Bakanlığı'ndan Kemalpaşa Organize'ye devralmak için girişimlerde bulunduk Sayın Nabi Avcı hı hı. Bakanımız döneminde. Ama bunun mümkün olamayacağını gördük. Bir sanayicimiz, biz bir okul yapma peşindeydik. Aranan elemanları yetiştirmek üzere. Bir sanayicimiz annesi ve babası adına bir okul yapmak istediğini, meslek lisesi yapmak istediğini, meslek lisesinde bizim işletmemize bırakacağını, özel bir meslek lisesi olmasıyla ilgili takım girişimlerde bulunduk. Ee, Sayın Ali Rıza Çelik sanayicimiz annesi ve babası adına bir okul yaptı. dört ay gibi bir sürede temeli attık, okulu bitirdik. Şu anda üçüncü yıldayız, üç yüz altmış öğrencimiz var. Ve iş gücü piyasalarının ihtiyacı olan aranan elemanlar bizde yetişiyor. Bu okulda aşağı yukarı beş bölüm ve endüstriyel otomasyon, elektrik, elektronik teknolojisi, makine teknolojisi, mekatronik, endüstriyel bakım ve bilgisayar destekli makine ressamlığı gibi dallar var.
Hı.
Anadolu Meslek Lisesi'nin makine ve metal teknolojisi, bilgisayarlı makine imalatı ve kaynakçılık gibi bölümler var. Şimdi kaynakçılık dediğiniz zaman geçen bir sanayicimizle konuşuyoruz. Kaynakçı lazım diyor. Arıyorum bulamıyorum. Bir eleman geldi. on bin lira net maaş vereceğim dedim. Bir düşüneyim. Gideyim geleyim dedi dedi. Aradan birkaç gün geçti. İhtiyacım var, ihracatım var. Ya ben sana haftalık vereyim. Ne istersin? Günde bin lira isterim dedi, dedi. Günlük. Gene de gelmedi dedi. Bin liraya razı olsam. Şimdi aslında iş gücü piyasalarında eleman ihtiyacı var. Bizim bizim gerçekten gerçekten şimdi normal bir kaynakçı asgari ücretin biraz üzerine maaş alıyor.
Üstelik para, yani, e, parası da iyi.
Ama ihtiyaç olduğu için on ile on beş bin lira civarında kaynakçının maaşı var.
Tabii tabii şimdi sanayide çalışan arkadaşlarımızdan duyuyoruz bazen, diyor ki işte A işini yaptıracak kişi zaten ya yok ya da diyor bir elin parmaklarını geçmiyor. Dolayısıyla çok diyor randevuları var. Hani sizin onun gelmesini beklemek, belki işte sizin şu an işinizi çözmeniz gerekiyor. Adam diyor ki diyor ben on günden önce gelemem çünkü programım full dolu. Geldiğinde de diyor ufacık yaptığı bir işte bin bin beş yüz lirayı e, şeyden çıkarman gerekiyor.
Evet.
Onun altına diyor düşmüyor.
Aynen öyle.
Düşünebiliyor musun? E, meslek ne kadar kıymetli oldu? Daha doğrusu kalifiye eleman ne kadar kıymetli oldu diye zaman zaman konuşuyoruz. Bizzat şu an yaşıyor herkes bunu.
Ee, biz de buna yardımcı olmak adına meslek lisemize ciddi destek veriyoruz. Sanayicilerimiz destek veriyor, yönetim kurulumuz destek veriyor. Ve aranan elemanlar, mesela dün okul müdürümüzle birlikteydik. Dün itibariyle e, kırk sekiz öğrencimiz okulda staj yapacak. yetmiş iki öğrencimizi de ayrı tesislere teslim ettik. Oralarda staj görecekler. Bu stajla birlikte okulla birlikte e, çalışmaya devam ediyorlar. Gene çocuklarımız e, pandemi döneminde bir takım çalışmalar var. Okul kapalı. Bir gün gezmeye gittim. Okulda çocuklar çalışıyor. Ne yapıyorlar diye merak ettik. Drone imal etmişler. Dronlarla eğitim yapıyorlar.
Hmm.
İnanın e, o kadar mutlu olduk ki. Ve e, geçtiğimiz günlerde bilim şenliği yaptık. Bilim şenliğinde dronlar uçtu havada. E, işte projeleri vardı. Pek çok projeleri var. Bu projeleri geçen haftada Milli Eğitim Bakanlığı'nın Urfa'da düzenlemiş olduğu Teknofest'te üç ekibimiz gitti. E, birinci olamadılar ama iyi derecelerle döndüler. Bir tanesi üçüncü, yani gerilerde kalmış, drone'u arıza yapmış, havada çarpışmışlar falan. Ona rağmen on dokuzuncu oldu. Diğerleri ilk ona giren projeler oldu ki bu da bizi mutlu ediyor.
Tabii etmez mi?
Yani çocuklarımızın, mesela gene geçtiğimiz günlerde Bilgi Üniversitesi'nden bir gün okula ziyarete gitmiştik. Bilgi Üniversitesi'nden öğrencilerin ve bir mimar hanımefendinin olduğunu gördüm. Şunu anladık, Bilgi Üniversitesi bir workshop yapmak için atıklardan yapılabilecek bir takım ürünler yapmak üzere gelmişler.
iki üç gün bizde kaldılar. Çocuklarla bir üniversite öğrencileriyle bizim öğrencilerimiz birlikte bir takım şeyler yaptılar. Bir sonraki hafta bizim öğrencilerden beş kişilik bir ekip Bilgi Üniversitesi'ne gitti. Orada üniversite öğrencilerine drone ile ilgili, drone eğitimiyle ilgili bir briefing vermişler.
Hmm.
Yani hocalar ve öğrenciler şaşırmış. Bu özgüven nereden geliyor diyor. Gerçekten çocukları biz çağımıza göre, çağımızın gereklerine göre yetiştiriyoruz. Her türlü fedakarlığı yapıyoruz sanayicilerimizde, biz de. Şimdi tabii yaptıklarımız, yapacaklarımız bunlarla sınırlı değil. Bölgede e, ruhsat alanlar olduğu gibi yapılacak pek çok iş de var. Şimdi atıyorum bizim e, su ihtiyacımızı karşılamak için bölgede Yiğitler Deresi var. Yiğitler Barajı'nın önüne ve Yiğitler, Yiğitler Deresi'nin önüne bir baraj yapılıyor. Bunu devlet su işleri yapıyor. Bittikten sonra organize sanayi bölgemize devredecek. Ödemesini yapacağız. yüzde altmışını suyun biz kullanacağız. yüzde kırkı tarımsal sulamada kullanacak. Bölgenin e, su ihtiyacı bir yerde karşılanacak. Ve ben şuna eminim. Kuzey Yarımküre'nin ilk kirazı Kemalpaşa'da çıkıyor. Belki bir hafta on gün daha önce iklim yumuşayacak çünkü.
Tabii.
İklim yumuşayacak yani ve bölgede su gitmeyen alanlar varsa onlar da soracak. Sanayicilerimiz şu anda yeraltı kaynaklarından, yeraltı sularından yararlanıyor. Bizim barajla beraber suyu verirsek bir yerde daha hızlı şekilde suya ulaşmış olacaklar. Yeraltı kaynaklarımız çok da derinlere gitmemiş olacak. Şu anda sekiz yüz metre civarında yeraltı suları kullanılıyor bizde. Diğer projelerimize gelirsek, okuldan bahsettim. Arıtma tesisimize yatırımlar yapıyoruz. Şu anda yirmi bin metreküp günlük kapasitemiz var. Henüz dolmadı. on dört bin metreküpü dolu. kırk bin metreküp gün olarak kapasitemiz yapılmış. yirmi bin metreküp hazır. Sanayinin gelişimine göre projelere hazır e, ilave edeceğiz. Gene e, Dünya Bankası'ndan Aralık ayında bir kredi söz konusu oldu yatırımlarımızla ilgili. E, yirmi milyon dolarlık bir kredi tesis edildi. Bunun onayını bekliyoruz. Onaydan sonra hızlı bir şekilde altyapımız çözülecek. Atık su, içme suyu ve elektrik altyapısıyla ilgili, doğalgazla ilgili bir takım çalışmalar var. Sosyal sorumluluk projelerimizi de ihmal etmiyoruz. Geçtiğimiz günlerde Sayın Kaymakamımızın ekibinin hazırladığı bir proje oldu. Bizim bölgemizde Ümran Baradan meslek, sanat meslek sesi var. Müzik, resim ve sanatsal çalışmaların olduğu bir meslek sesi.
Geçtiğimiz günlerde e, bir yıl sonu gösterisi yapmışlardı. Gerçekten çocuklar, eşimle gittik. Hayran oldum Sayın Kaymakamımızla birlikte. Ya bu çocuklar burada mı yetişmiş? Koro vardı, gösteriler yaptılar, bale gösterileri yaptılar falan. E, hakikaten harikaydı. O okulun gelişmesi için beş yüz bin liralık kaynak gerekti. Biz yetkili mercilerden, bakanlıktan izin alarak yüz bin lirasını biz karşıladık. N I F Art projesi diye geçiyor. Bu çocukların gelişimini sağlayacak. Onların çeşitli enstrümanları, e, sergileri ve gelişimleriyle ilgili bir takım çalışmalar yapılacak. E, yaptığımızın e, yararlı olduğunu çocukları gördükten sonra daha çok takdir ettik. Ve İzmir bölgesinden hep seçilerek üst puanlarla geliyorlarmış.
Özel çocuklar.
E, evet, özel çocuklar. Yani bu anlamda da e, mutluyuz. Bunun yanında e, okulda arıtma tesisimizde ekipman alımıyla ilgili bir destek aldık. Güneş enerjisiyle ilgili bir desteğimiz oldu. O okulumuzun üzerine bir güneş enerjisi sistemi yaptık. Ayda yüz elli bin lira civarında okula okulun sahibi biziz. Bağışçımız bize bağışladı. Özel bir meslek lisesi.
Hı hı.
Ee, öğrenciler hiçbir bedel ödemiyor. Bedel ödemedikleri gibi tüm masrafları biz karşılıyoruz. Bakanlıktan biz sekiz bin lira civarı katkı alıyoruz. Ama bunun iki üç katı harcamamız oluyor. Ya bu da bizi mutlu ediyor, sanayicilerimizi de mutlu ediyor.
Tabii, olmaz mı?
Sanayicilerimize müteşekkirim. Gerçekten herhangi bir eksiği varsa okulumuzun gelip inceliyorlar. Laboratuvarlar, imalatlar, bir takım metal artıkları hurdaya gidecek olan e, haber veriyorlar, alıyoruz. İkinci sefer kullanımla ilgili çaba var. Bazı sanayicilerimiz elindeki fazla robotu varsa, herhangi bir e, az kullandığı matkabı varsa gibi e, bağışlarda bulundular. Bir büyüm, evet, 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 evet.
Öyle güzel bir etkileşim var yani.
Yani okulu gördükleri zaman yani ne gerekiyorsa yapalım düşüncesiyle hareket ediyorlar. Bu da bizi e, mutlu ediyor.
Bir de o iletişimleri var. Şimdi zaten yaşadıkları en büyük sıkıntı kalifiye eleman sıkıntısı. Hazır orada çocuklar e, yetişiyor. E, en çok onların işine yarayacak. Tabii ellerinden geldikçe de bunun desteğini vermek istiyorlardır zaten.
Gerçekten. Gerçekten. Şimdi bölgenin tabii büyüklüğünden e, bahsettim ama elektrik, doğalgaz ne tüketiyoruz?
Hı hı.
Biz ayda kırk beş milyon kilowatt elektrik tüketiyoruz.